Husiler, Suudi Arabistan'da Aramco tesislerine saldırdı. Suudi Arabistan, Yemen'deki Husilerin hedefi oldu. Cidde'de yer alan Aramco'ya ait petrol ürünleri dağıtım tesislerine ve diğer kentlere saldırılar düzenlendi. Saldırılar sonrası Aramco tesislerinde yangın çıkarken yükselen yoğun duman kameralara yansıdı. Riyad yönetimi, İran destekli Husilerin ülkeye yönelik saldırılarının kanunların ve uluslararası normların ihlali olduğunu belirtti. Suudi Arabistan yönetimi, uluslararası piyasalara petrol arzı konusunda yaşanacak herhangi bir aksaklıktan sorumlu değiliz açıklaması yaptı.